Merhaba sevgili takipçilerim, Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika, herkesin yapabileceği bir oya yapacağım. İplerimi tanıtayım. 7150 saks mavim, 3009 sarım, 269 yeşilim. İplerim oyalı suni ipek iptir arkadaşlar. İğne oyası fular sayfası Hediye Hanım'dan temin ediyorum. Kapıda ödeme mevcuttur. Bu benim örnek mendilim. Saks mavisi. Bakın multi şifon modelimizi ben başladım şu şekilde birlikte yapalım. Arada 3 tane küçük kiprikli tepelerimiz var. 3 tane zürafa yapıyoruz. Bir zürafa bırakıp hemen yana geçiyoruz. Küçük bir köprü yaptık. İçine orta büyüklükte bir kiprik yaptım. Üzerine 2 tane küçük kiprik yapıyorum. 1 ve 2. Yuvamın içine iniyorum. Yanlış yapmayayım diye de baktım. Bir küçük kiprik yaptım. Üste aldım. Tekrar bir kiprik yaptım. Üste aldım. Bir kiprik yapıp şu şekilde yandan iniyorum. İndim. Tekrar küçük bir kiprik yaptım. Üste aldım. İki tane orta, çok büyük değil bakın. Orta kiprik yapıyorum. Ve tekrar yuvamın içine indim. Yanındaki zürafanın içine ip atarak geçiyorum.
Ve buraya da 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bu 3'ü bıraktık. 3 tane daha yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3'ü geriye alıyorum ve ilk geçmiş olduğum zürafamın içine bir sık iğne yaptım ve zürafamı 2'ye eksilttim. 2'yi geriye aldım. Yine bir sık iğne yaptım ve 1'e eksiltiyorum. 1'e eksilttim. Buraya da sık iğne yaptım. Hemen yanındaki zürafamın içine, dibine değil bakın. Ben bu şekilde birkaç tane hazırlayayım. Hemen geliyorum. Evet. Şimdi sarı ipimizi iğnemize takıyoruz. Bu ipimiz iğnemizin önünde kalacak. Kontör görevi görsün diye kesmeyeceğiz. Ve buraya 10 tane orta, çok büyük değil bakın. Orta büyüklükte kiprik çalışacağız. 10 tane olacak şekilde. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane yaptık. Şu şekilde çekelim bir güzel. İplerimizi keselim. Alt ipimizi dibinden kestik. Diğerini birazcık uzun. Bakın. Şimdi sarı ipimiz elimizdeyken şuraları da göstereyim. Buraya küçücük bir köprü yapıyoruz. O ipimiz altta kaldı. Şu şekilde geriye alıyoruz. Ve içine 3 tane küçücük kiprik yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Hepsi bu kadarcık. Ben bu tarafımın sarısını da yapıp hemen geliyorum. Evet, ben sarılarımı yaptım ve geldim. Şimdi şu makasımızı bırakalım. Bu ipimiz şu şekilde altta kalacak. İlk kipriğimizin içine ipimizi bağlıyoruz. Ve buraya bir küçük köprü yapıyoruz. Köprümüzün içine geriye aldık. Yine bir kiprik yapıyoruz. 1, 2 ve 3. 3 tane yaptık. Diğer kipriğimizin içine geçiyoruz. Geçtik. Yine köprü yaptık. Bu altta kontör gören ipimizi, görevi gören, pardon söyleyemedim. Onu da içine alarak yapıyoruz köprülerimizi. 1, 2 ve 3. Yine şu şekilde ip atıyoruz. Yine köprü yapıyoruz. 1 2 ve 3. Tekrar ip atıyoruz. Oldukça kolay ama çok da güzel. 2 ve 3. Sonuncuya geldik. Yine 3 tane kipriğimizi yapıyoruz. 2 ve 3. Burada bunu kesiyoruz. Ben diğer çiçeklerimi de yapayım. Ara yoluyla devam edelim. Evet, bakın ben bu şekilde ara yolumu süsledim. Bir de sizinle süsleyelim. Videomuzu sonlandıralım. Şu şekilde ipimiz iğnemizin önünde. Küçücük bir sık iğne. Tekrar buraya geçtik. Sık iğne attık. Güzel kesemedim.
Ve final arkadaşlar. Çok kolay ama çok da güzel görünen bir model. Herkesin yapabileceği şekilde. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.